Bini aşkın Alevi kadın ve kız çocuğu kaçırıldı. Toplu tecavüze ve cinsel işkenceye maruz bırakıldı. Köleleştirildi, zorla evlendirildi, satıldı. Türkiye'nin de desteklediği H T Ş ve yönlendirdiği cihatçılar tarafından. Fidye ödenmesi karşılığında Fidye ödenmesi karşılığında teslim edilecekleri, aksi takdirde satılacakları ya da öldürülecekleri iddiasıyla kadınların ailelerine şantaj yapıldı. yirmi yedi Haziran iki bin yirmi beş tarihinde Reuters haber ajansında yayınlanan haberde kadın ticareti yapan ve fidye isteyen bu cihatçıların Türkiye'de de şebekelerin olduğu açıkça belgelendi. Buna seyirci kalınmasından güç bulan çeteler bugün aynısını Dürzi kadınlara ve çocuklara yapmaya başlıyor. Kaçırılan Alevi kadınların yakınları fidyelerin İzmir'de ve Mardin'de bulunan kişilere ve şirketlere ait banka hesaplarına gönderildiğini söylüyor. Türkiye'de kayıtlı numaralardan kadınlar için bin beş yüz ila yüz bin dolar arasında para istendiği aktarılıyor. Bu konuda bir suç duyurusu yapıldığını biliyoruz. Biz de buradan soruyoruz. Bu hesaplar, bu telefon numaraları kime ait? Bu ülkeyi yöneten A K P ve M H P, devlet başkanı statüsüyle kırmızı halılarda karşıladıkları cihatçıların sürdürdükleri Alevi soykırımı hakkında bir şey yapacak mı? Yoksa bu suça ortak olmaya devam mı edecek? Kadınların ganimet gibi alınıp satılmasına onay mı verecek? Fidye isteyenleri mi kollayacak?
H T Ş'ye destek soykırımı besliyor.
Türkiye'nin de dahliyle bu suç ilk kez işlenmiyor. Bundan tam on bir yıl önce iki bin on dörtte IŞİD'in Ezidilere yönelik soykırımı başladığında altı binden fazla kadın ve kız çocuğu kaçırılmış, köle pazarlarında satılmıştı. Yine Türkiye'den hesaplar, şebekeler söz konusuydu. Satılan kadınlar Ankara'ya, Antep'e getirilmişti. Yani Türkiye bu kadın ticareti ağının bir parçası olmuştu. Daha sonra Afrin işgal edildiğinde B M raporlarına göre sadece iki bin on sekiz iki bin yirmi bir arasında binin üzerinde kadın Türkiye'nin desteklediği S M O tarafından kaçırıldı. Tecavüze maruz kaldı. Biz bunu normalleştirmeyeceğiz. İçinde yaşadığımız, haklarımız, hayatlarımız için mücadele ettiğimiz bu ülkenin kadınların bir mal gibi alınıp satılmasında, köleleştirilmesinde, Alevilere yönelik suçlardaki payına karşı çıkacağız. Çünkü bizim için barış bu coğrafyada eşit ve özgür bir yaşam kurabilmek demek. Emperyalistlerin ve Siyonistlerin siyasi, askeri, ticari çıkarları için körüklediği bölgesel savaşın, derinleşen sömürünün ve soykırımın karşısında hayatları için direnen Gazze'li, Rojavalı, İranlı, Suriyeli, Alevi, Dürzi, Ermeni, Süryani, Kürt, tüm kadın Kadınlarla dayanışmaya devam edeceğiz.